Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türk Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı'nı kabul etti. Azerbaycan Büyükelçiliği Rusya Dışişleri Bakanlığı'na protesto notası gönderdi. Bugün Ballıkaya katliamının üzerinden 31 yıl geçiyor. Sayın dinleyiciler, şimdi de haberlerimize geçiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Metin Gürak'ı kabul etti. Kabul sırasında Azerbaycan-Türkiye dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin her alanda olduğu gibi askeri alanda da başarılı bir şekilde geliştiği vurgulandı. Metin Gürak'ın göreve başlamasından kısa bir süre sonra ülkemize yaptığı ziyaretin önemine dikkat çekilerek bu ziyaretin işbirliğinin genişletilmesine hizmet edeceğine duyulan güven dile getirildi. Görüşmede Azerbaycan'ın Vatan Savaşı'ndaki zaferinin önemi ve ordumuzun bu zaferin kazanılmasındaki yüksek profesyonelliği ve kahramanlığı kaydedildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 27 Ağustos'ta Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i kabul etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Yaşar Güler'in Azerbaycan ve Türkiye Silahlı Kuvvetlerinin ortak işbirliğine büyük çaba sarf ettiğini ve katkı sağladığını vurgulayarak bu işbirliğinin çok iyi düzeyde olduğunu kaydetti. Türkiye Milli Savunma Bakanı iki ülke devlet başkanları arasındaki yakın ilişki ve temasların ilişkilerimizin daha da güçlenmesinde son derece olumlu etkisi olduğunu belirtti. Azerbaycanlı meslektaşları ile etkin etkileşimin yürütüldüğünü kaydetti. Görüşmede Azerbaycan'la Türkiye arasındaki dostane ve kardeşlik ilişkilerinin askeri alanda dahil olmak üzere her alanda başarılı bir şekilde gelişmeye devam edeceğine duyulan güven ifade edildi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Moldova Cumhuriyeti'nin ulusal bayramı Bağımsızlık Günü münasebetiyle Cumhurbaşkanı Bayan Maya Sandu'ya tebrik mektubu gönderdi. Devlet Başkanı mektubunda şahsı ve Azerbaycan halkı adına Moldova Cumhurbaşkanı ve halkına en içten tebriklerini ileterek iyi gelenekler üzerinde kurulan Azerbaycan-Moldova dostluk ve işbirliği ilişkilerinin başarılı bir şekilde gelişmesinin memnuniyet kaynağı olduğunu, siyasi ilişkilerimizin üst düzeyde olmasının karşılıklı yarar sağlayan işbirliğimizi birçok alanda genişletmek için iyi bir temel oluşturduğunu kaydetti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'la Moldova arasındaki geleneksel dostluk ilişkilerinin güçlendirilmesi, halklarımızın çıkarları doğrultusunda hem ikili hem de uluslararası kuruluşlar çerçevesinde etkin işbirliğimizin derinleştirilmesi, ortak faaliyetimizin potansiyelinin tam kullanılması yönündeki çabalarımızı başarıyla sürdüreceğimize olan güvenini ifade etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın Erevan kentinde 15-23 Nisan tarihlerinde düzenlenen Avrupa Halter Şampiyonası'nda kazandığı altın madalyasını Azerbaycan halkına armağan eden Türkiye'nin milli haltercisi Cansu Bektaş'a madalyanın özel tasarımlı kopyasını yaptırarak hediye etti. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçiliği'nde düzenlenen madalya takdim törenine Türkiye Halter Federasyonu Başkanı Talat Ünlü, Aş Başkanlar İlker Özkan ve Yasin Arslan, Milli Takım Teknik Direktörü Ferhat Coşkun ile Ermenistan'daki Avrupa Halter Şampiyonası'nda 3 altın madalya kazanan Cansu Bektaş katıldı. Bildirildiği üzere 25 Ağustos'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve 1. Hanım Mehriban Aliyeva Kelbecer ve Laçın bölgelerini ziyaret etti. Devlet Başkanı ve 1. Hanım Kelbecer ve Laçın'da çok sayıda işletmenin ve küçük su santralinin açılışına katıldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Mehriban Aliyeva Kelbecer iline bağlı Zar köyünün temel atma törenine de katıldı. Devlet Başkanı ve 1. Hanım Laçın Uluslararası Havalimanı'ndaki inşaat çalışmalarının gidişatı hakkında bilgi aldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kelbecer-Laçın otoyolunda yürütülen çalışmalarla ilgili bilgi aldı. 26 Ağustos'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve 1. Hanım Mehriban Aliyeva, Haydar Aliyev Vakfı'nın desteği ve Kültür Bakanlığı'nın organizasyonunda Laçın şehrinde Hekeri Nehri kıyısında düzenlenen Laçın Şehir Günü Bayram etkinliğine katıldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev etkinlikte bir konuşma yaptı. Artık canlanan Laçın, canlanan Karabağ, canlanan Doğu Zengezur bizim gücümüzü gösteriyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Laçın'da Hekeri Nehri kıyısında düzenlenen Laçın Şehir Günü bayram etkinliğinde yaptığı konuşmasında bunu söyledi. Laçın bölgesinde birçok önemli tarihi olayın yaşandığını kaydeden devlet başkanı şunları kaydetti.
Bugün görün necə də gözəldir Laçın şəhəri. Cəmi 8-9 ay ərzində heç bir il keçməyib. Biz bərpa işlərini keçən ilin oktyabr ayında başlamışdıq. Artıq bugün biz Laçında qonaqları qəbul edirik. Azərbaycanın müxtəlif yerlərindən qonaqlar gəlib, xarici ölkələri təmsil edən diplomatlar gəlib.
Və bu bir daha göstərir ki, xalqımız öz doğma torpağında qurub yaradan xalqdır. Əziz Laçınlar, mən sizi bir daha ürəkdən salamlayıram. Şəhər günü münasibəti ilə təbrik etmək istəyirəm. Əminəm ki, siz öz dədə-baba torpağınızda rahat, xoşbəxt yaşayacaqsınız. Siz buna layiqsiniz. 30 il siz həm fiziki, həm mənəvi əzab çəkmisiniz. Bugün isə artıq dirçələn Laçın, dirçələn Qarabağ, dirçələn Şərqi Zəngəzur bizim gücümüzü göstərir və onu göstərir ki, biz istədiyimizə hər zaman nail oluruq.
26 Ağustos'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Mehriban Aliyeva, Laçın iline bağlı Zabuk köyünde yapılan çalışmalarla tanışarak köy sakinleriyle bir araya geldi. Artık 25 Ağustos'ta 20 ailenin yani 88 kişinin kendi topraklarına Zabuk köyüne geri döndüğünü belirtmek gerekiyor. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz devam ediyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri, Cumhurbaşkanlığı İdaresi Dış Politika İşleri Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev, X sosyal hesabından Senatör Bob Menendez'in eşinin olası yasa dışı eylemlerine ilişkin Amerika Birleşik Devletleri yayını The New York Post'tan bir alıntı paylaşarak Ermeni yanlısı politikacıların faaliyetlerinin daha fazla araştırılması çağrısında bulundu. Hikmet Hacıyev, para her şeyi çözer. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki tüm Azerbaycan karşıtı Ermeni yanlısı lobiciler ve politikacılar daha fazla araştırılmalıdır ifadelerine yer verdi. 26 Ağustos'ta Azerbaycan'a resmi ziyaretle gelen Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve beraberindeki heyet Bakü'de ulusal lider Haydar Aliyev ve eşi Zarife Aliyeva'nın mezarlarını ziyaret etti. Şehitler Hiyabanı ve Türk şehitliğine de çelenk koyan Yaşar Güler, Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nda Bakan Orgeneral Zakir Hasanov tarafından törenle karşılandı. Karşılama töreninin ardından iki ülke heyetleri bir araya geldi. Orgeneral Zakir Hasanov, Azerbaycan'la Türkiye arasındaki askeri işbirliğinin üst düzeyde olduğunu belirterek bu yöndeki çalışmaların artarak sürdürülmesinin önemini vurguladı. Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı olarak ilk ziyareti kardeş ülkeye yapmaktan duyduğu memnuniyeti dile getiren Yaşar Güler, iki ülke arasındaki stratejik müttefikliğin dostluk ve kardeşlik ilişkilerine dayandığını kaydetti. Ermenistan'ın işlediği savaş suçlarının cezasız kalmasına son verilmelidir. Bu sözleri Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, Ballıkaya katliamının 31. yıl dönümüne ilişkin sosyal ağ hesabından yaptığı paylaşımda söyledi. Ayhan Hacızade, katliamın kurbanlarını her zaman hatırlıyoruz ve asla unutmayacağız ifadelerini kullandı.
Azerbaycan'ın Rusya Büyükelçiliği bu ülkenin Dışişleri Bakanlığı'na bir protesto notası gönderdi. Nota bu yıl 7 Ağustos'ta Yekaterinburg'da sözde Talış Muğan Özerk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 30. yıl dönümü olarak adlandırılan etkinlikle ilgilidir. Böyle provokatif bir etkinliğin düzenlenmesinin ve Yekaterinburg Şehir Duması Başkanı Igor Volodin'in konuk olarak katılmasının kabul edilemez olduğu Rus tarafının dikkatine sunuldu. Aynı zamanda ülkenin iktidar partisinin temsilcisinin bu adımının ayrılıkçılığı teşvik ettiği, Azerbaycan'la Rusya arasındaki karşılıklı müttefiklik ilişkilerinin özüne temelden uymadığı, ikili işbirliğine de zarar verdiği söylendi. Öte yandan Igor Volodin ve etkinliği düzenleyenler hakkında acil tedbirler alınırken, gelecekte Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine karşı atılabilecek bu tür provokatif adımların önlenmesi konusunda ısrar edildi. 27 Ağustos'ta Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında yasa dışı Ermeni silahlı gruplarının üyeleri Kelbecer bölgesi istikametinde bulunan ordumuzun mevzilerinin önüne uzun süreli istihkam tertibatları yerleştirmeye çalıştı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Azerbaycan ordusuna bağlı birimler tarafından alınan acil önlemler sonucunda çalışmaların derhal durdurulduğu aktarıldı. Ermeni terör haydut grupları tarafından gerçekleştirilen ve tarihe kanlı ve acımasız bir cinayet olarak geçen Ballıkaya katliamının üzerinden 31 yıl geçiyor. Ballıkaya katliamı Ermeni Silahlı Kuvvetleri tarafından bundan önce Hocavend'in Karadağlı köyünde, Hocalı şehrinde, Kelbecer'in Ağdaban köyünde, Karabağ'ın Azerbaycanlı nüfusunun kompakt bir şekilde yok etmek amacıyla gerçekleştirilen bir dizi toplu katliamlardan biridir. Cumhurbaşkanı Ali Başkomutan İlham Aliyev konuşmalarında Azerbaycan halkına yönelik bu katliamların hiçbirinin unutulmayacağını, Ermenistan'ın hukuki düzeyde cevap vermeye mahkum olacağını defalarca dile getirmektedir. Değerli dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.